Merhabalar değerli arkadaşlar. Bir önceki dersin sonunda kuvvet ünitesinde üzerinde ölçebileceği en büyük kuvvetin değeri yazılı olan dinamometrelerden hangileriyle kırk Newton büyüklüğündeki kuvveti ölçebileceğimizi işaret kullanarak belirtelim dediğimiz soruda kalmıştık. Üzerlerinde maksimum ölçebilecekleri kuvvetler yazılıydı ve elimizdeki kırk Newton'lığı sadece kırk Newton değerinde olan ve kırk Newton'dan daha fazla olan dinamometreler ölçebiliyordu. Dinamometrenin ölçebileceği en büyük kuvvet nelere bağlıdır kısmına geldik. Öncelikli olarak kullanılan yayın cismi, cinsi bu noktada önemli. Bir diğeri kullanılan yayın kalınlığı, kullanılan yayın boyu. Bu üçü bu noktada değerli olacaktır. Kullanılan yayın cinsiyle başlar isek, boyları ve kalınlıkları aynı, cinsleri farklı olan yaylarda uzama miktarı yayın cinsine bağlıdır. Demir yay ve bakır yay arasında bu karşılaştırmayı yaparsak on Newton'luk kuvvetleri birini demir yaya, diğerini de bakır yaya bağladığımızda görüyoruz ki demir yay daha kuvvetli ve daha az bir esneklik gösterecektir. Bakır yayda ise dayanıksız olduğundan dolayı demir yaya göre biraz daha fazla esneyecektir. Bu noktada kullanılan yayın cinsi demir ve bakır karşılaştırmasında demirin daha güçlü olduğunu söyleyebiliyoruz. Kullanılan yayın kalınlığında ise cinsleri ve boylarının aynı olması gerekiyor. Kalınlıklarının farklı olması gerekiyor. Bu noktada ince bakır yay ve kalın bakır yay olarak değerlendirirsek göreceksiniz ki boyları aynı ve ikisi de bakır tel. Bu noktada aynı kuvveti uyguladığımızda ise kalın bakır yayın biraz daha kuvvetli olduğunu söyleyebiliyoruz. İnce bakır yay ise bu noktada daha dayanıksız, biraz daha esneyebileceğini söylüyoruz. Önemli olan burada iki karşılaştırma arasında kalınlık daha önde diyebiliriz. Kullanılan yayın boyu konusuna başlık altına gelirsek kalınlıkları ve cinsleri aynı, boyları farklı olan yaylarda uzama miktarı yayın boyuna bağlıdır. Uzun bakır yay ve kısa bakır yay görüyoruz ki ikisi de ince, ikisi de bakır yay. Biri uzun, biri ise kısa. Yine on Newton'luk kuvveti uyguladığımızda kısa bakır yayın kendisi için ağır olduğunu ve kendisine göre fazla bir esneklik gösterdiğini, fakat uzun bakır yayın ise kendisine göre bu noktada daha rahat on Newton'luk kuvveti kaldırabildiğini görebiliyoruz. Burada da uzun bakır yayın daha önde olduğunu, daha avantajlı olduğunu söyleyebiliyoruz.
on iki Newton'luk kuvvet asıldığında iki bölmesi uzayan bir dinamometreye X cismi asıldığında dinamometrenin sekiz bölmesi uzuyor. Buna göre X cismi kaç Newton'dır? Bize vermiş olduğu on iki Newton'luk kuvvet asıldığında iki bölmesi uzayan bir dinamometremiz var. O zaman biz bir bölmesinin kaldırabildiği kuvveti bulmalıyız. on ikiyi ikiye böldüğümüz zaman öncelikli olarak bir bölmenin altı Newton kaldırabildiğini görebiliyoruz. X cismi dinamometresi asıldığı zaman dinamometrede ise sekiz bölme uzuyor. O zaman biz bulmuş olduğumuz bir bölmenin altı Newton'lık kaldırabilme kuvveti olduğundan altı ile sekizi çarparak cevabımızı C şıkkı olan kırk sekizi bulabiliyoruz. Ve sürtünme kuvveti. Hareket eden cisimlerin ve temas edilen yüzeylerin özelliği hareketi etkiler. Yüzeylerin özellikleri hareketi kolaylaştırabilir veya zorlaştırabilir. Pürüz, pürüzlü zeminlerde cisimleri harekete geçirmek pürüzsüz zeminlere göre daha zordur. Cisimle yüzey arasında oluşan ve cismin hareketi ile zıt yönlü kuvvete sürtünme kuvveti denir. Patenle buz arasında sürtünme kuvveti vardır görselde. Bir diğerinde ise çocukla kaydırak arasında sürtünme kuvveti olduğunu söyleyebiliyoruz. Yüzeyleri ikiye ayıracağız. Pürüzlü yüzeyler, bir diğeri ise kaygan yüzeyler veya az pürüzlü yüzeyler olarak. Pürüzlü yüzeylere baktığımızda yüzeylerinde girinti ve çıkıntı olduğunu görebiliyoruz. Bu yüzeylere uzaktan bakıldığında pürüzsüz gibi görünür ancak yakından bakıldığında pürüzlü yüzeyleri fark edilebilir. Kaygan yüzeylere baktığımızda ise yüzeyde girinti ve çıkıntı azdır. Ancak mikroskop altında bakıldığında yüzeydeki pürüz gözlenebilir. Farklı yüzeylerde sürtünme kuvvetinin etkilerine şöyle bir göz atalım. Üç farklı yüzeyimiz var. Pürüzsüz, az pürüzlü ve pürüzlü yüzey olarak değerlendirebileceğimiz cam yüzey, tahta yüzey ve halı yüzey var. Araçları yüzeylerin üst kısmından bıraktığımız takdirde halı yüzeyde o kadar çok sürtünme var ki aracın hiç ilerlemediğini görebiliyoruz. Yüzey bittikten sonra orada durduğunu görebiliyoruz. Tahta yüzey orta kısımda ve biraz daha az pürüzlüdür. Fakat aracın yine bir miktar ilerlediğini görebiliyoruz. Bunun dışında cam yüzeye geldiğimizde ise aracın içlerinde en uzağa gidebildiğini görüyoruz ve bu noktada sürtünme azdır diyoruz. Sürtünme kuvveti burada etkisini en az gösteren noktadaki yüzey tamamlandıktan sonra araç en uzak noktaya ilerlemiş.
Sürtünme kuvvetinin özellikleri. Sürtünme kuvveti harekete zıt yönde etki eder. Hareketli cisimleri durdurmak için sürtünme kuvveti gerekir. Sürtünme kuvveti bazı durumlarda hareketi zorlaştırırken bazen de kolaylaştırır ve güvenli hale getirir. Burada görselimizde uygulanan kuvvet sağ tarafa doğru, kuvveti uygulayan kişinin hareket yönünde sağ tarafa, tabii ki dolabın yönüyle birlikte. Fakat sürtünme kuvveti ters yönde olacak ki bu noktada sürtünmenin bizi biraz daha olsa yavaşlatabileceğini söyleyebileceğiz. Sürtünme kuvvetinin etkilerini tabii ki örneklendirerek arttırabiliriz. Sürtünme kuvveti bir dolabı iterken, bir masayı çekerken hareketimizi kolaylaştırır, zorlaştırır. Ayrıca sürtünen yüzeylerde aşınma oluşur. Sürtünme kuvveti her zaman hareketi zorlaştırıcı veya engelleyici bir kuvvet değildir. Bazen de yaşantımızı kolaylaştırır, hayatı güvenli hale getirebilir diyoruz. Bu noktada bir masayı çekerken veya bir dolabı iterken onların kendi ağırlıklarının da dışında bizim uygulamış olduğumuz kuvvetlerle ters yönde bir kuvvet, sürtünme kuvveti uygulanmış oluyor ve bu hareketimizi zorlaştırıyor. Taşıtlarda ise kırmızı ışıkta sürtünme kuvveti sayesinde duruyoruz. Bir evet bir e, teknolojik, mekanik bir durumda biz yavaşlatmaya çalışıyoruz. Fakat tekerleklerle bizim etkimizle birlikte yer yüzeyi sürtünmeyi, aşınmayı arttırarak durdurmuş oluyor. Çekilerek ya da itilerek hareket eden cisimlerin tekerlekli olması sürtünme kuvvetini azaltır diyebiliyoruz. Bu noktada tekerleklerin olmadığı durumda çantanın yere sürtünen kısmının çok çabuk aşınabileceğini söyleyebiliyoruz ki bu noktada hareketimizi, işimizi biraz daha zorlaştıracağını eminiz. Sürtünme kuvvetinin azaltılması amacıyla bazı yüzeyler yağlanabilir. Bazı cisimlerin şekilleri de sürtünme kuvvetini azaltacak şekilde tasarlanabilir. Bunlara bir örnek ise çalışan makine parçaları yağlanarak sürtünme kuvvetini azaltır diyebiliriz. Çünkü bu noktada makine dişlerinin birbiri içerisine geçerek devamlılığı sağlaması gerekiyor ve bu noktada yağlanarak sürtünme kuvveti azaltılır, hareket, makinenin çalışması devamlı hale getirilir. Kış ayakkabılarınızın taban, tabanının girintili çıkıntılı olması sürtünmeyi arttırır ve daha kolay yürürüz. Bu noktada botlarımızın, kış ayakkabılarımızın tabanındaki o girinti çıkıntı bizim yerle temasımızı daha kuvvetli hale getirerek, yani sürtünmeyi arttırarak yaşamımızı kolaylaştırıyor. Bir diğeri ise sürtünme kuvveti sayesinde kolay yazı yazabileceğimiz gerçeği. Hava ve su direncine gelirsek.
Hareket eden cisimlere zeminin uyguladığı bir sürtünme kuvveti olduğu gibi hava ve suyun da uyguladığı sürtünme kuvveti vardır. Havanın cisimlere uyguladığı sürtünme kuvvetine hava direnci, suyun cisimlere uyguladığı sürtünme kuvvetine ise su direnci diyoruz. Hava direncine örnek olarak bir A dört kağıdını verebiliriz. Havada hareket eden bir cisimle hava arasında hareket direnci veya hava sürtünmesi adı verilen sürtünme kuvveti bulunuyor. Burada geniş alanda A dört kağıdının biraz daha yavaş yere ineceğini söyleyebiliyoruz. Diğer buruşturulmuş A dört kağıdına bakırsa, bakılırsa bu noktada daha hızlı yere inecektir. Yani hava ortamında hareket eden cisimlere etki eden sürtünme kuvvetine hava direnci diyoruz biz. Burada geniş alanı olması önemli. Bunlara örnek olarak cismin havayla temas eden yüzeyinin büyük olması sürtünme kuvvetini arttırıyor tabii ki. Kuşların kanat yapısının geniş olması kanat çırptıklarında hava direncini arttırarak uçmalarını sağlıyor. Paraşüt tasarımında havanın sürtünme kuvveti arttırılmaya çalışılır. Paraşütle uçaktan atlayan bir paraşütçü hava direnci sayesinde yere yavaş ve yumuşak bir iniş yapıyordu. Bir diğer hava sürtünmesi örneklerimiz ise havanın sürtünme kuvvetini azaltmak için otomobil, uçak, tren gibi taşıtlarda özel tasarımlar yapılır. Bu araçların uçlarının sivri yapılması hava direncini azaltır. Bunun nedeni hem araçların hızlı gitmelerini sağlamak hem de yakıt tasarrufunu sağlamak. Hayvanlar da sürtünme kuvvetini azaltacak vücut yapılarına sahiptir. Burada örnek bir atımız var. Su direnci. Su direnci suyun cisimlerin hareketini zorlaştırdığı ya da engelleyici etkisine su direnci ya da su sürtünmesi diyebiliriz. Sürtünme kuvveti başlığı altında olduğu için bu iki tanımı da kullanabiliriz. Deniz araçlarının suyun sürtünme kuvvetinden daha az etkilenmeleri için sudaki uç kısımları sivri olarak tasarlanmıştır. Bu noktada sürtünmeyi minimum noktaya getiriyor diyebiliyoruz. Bu tanımla ilgili ilk özelliğimizi paylaştık. Bir sonraki hafta tekrar buradan devam ederek konumuzu tamamlayacağız. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.